Korece Öğreniyorum Part bir serisinden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yine bir seriye başlıyoruz. Ve bugünün konusu tanıtma. Yani Türkçe şekliyle bu elmadır, bu çantadır, bu armuttur. Ya da soru şeklini görelim. Bu elma mıdır? Bu armut mudur? Bu çanta mıdır? Bugünün konusu arkadaşlar 입니다 ve 입니까 ekleri olacak. Bugün bu ek sayesinde Korece'de bir şeyi tanıtmayı öğreneceğiz. Bir şeyi tanıtmak için 입니다, soru sormak içinse 입니까 kullanacağız. Peki 입니다 nedir? Dır, dir ekidir arkadaşlar. Kibar ve resmi bir anlatımdır. Cümleyi bitirir. Yapısını öğrenip örnekler verelim mi? İda, olmak. 입니다, dır, dir, yim ekidir. Şimdi hepimizin bildiği bir kelimeyle bir örnek verelim. 학생. Neydi arkadaşlar 학생? Öğrenci. Peki 학생입니다 deyince ne oluyor? Öğrenciyim. 학생입니다. Öğrenciyim. Bu kelimeyle ilgili size küçük bir bilgi vermek istiyorum. 학생. Ama 학생 kelimesinin sonuna sesli harf geldiğinde, yani ıng sesinden sonra sesli harf geldiğinde oradaki G yok oluyor arkadaşlar. Sadece 학생입니다 diye okunuyor. 입니다 konusunun formülü çok basit arkadaşlar. İsim artı 입니다. Hiç boşluk bırakmadan isime 입니다 ekini ekliyorsunuz. Bu en kibar ve güvenilir bir yapı. İsim cümlesi kuracaksan hiç düşünme. Direktmen kullan bu eki. Hadi örnekler verelim. 연필. Neydi? Kalem. 연필입니다. Kalemdir. 주방. Mutfak. 주방입니다. Mutfaktır. Örneklerle devam edelim. 물. Neydi 물? Su. 물입니다. Sudur. 커피. Kahve. 커피입니다. Kahvedir. 책. Kitap. 책입니다. Kitaptır. 터키. Türkiye. 터키입니다. Türkiye'dir. 약. İlaç. 약입니다. İlaçtır. 담배. Sigara. 담배입니다. Sigaradır. Şimdiki konumuz bu yapının soru şekli. Yani 입니까. Bir şey hakkında soru sorarken 입니까 kullanılır. Bu yapı isim cümlelerinde kullanılır ve kibar, resmi bir biçimdir. 입니까, mı, mi, mıdır, mısın ekidir. Kibar ve resmi bir soru ekidir. Cümleye soru anlamı katar. 입니까 hakkında önemli bir bilgi. Fiillerde kullanılmaz. Ünlü ünsüz ayrımı yoktur. Ve mutlaka birleşik yazılır. Hadi gelin yapısını inceleyelim. İda neydi? Olmak. 입니까 mıdır, mıyım, mısın, mı, mi gibi soru eki. O zaman ne yapıyoruz? İsim artı 입니까. Bu nokta nokta mıdır? Hadi gelin az önce öğrendiğimiz kelimelerle bu sefer de soru cümlesi yapalım. Neydi? 물, su. 물입니까? Su mudur?
커피, kahve. 커피 입니까? Kahve midir? 책, kitap. 책 입니까? Kitap mıdır? 터키, Türkiye. 터키 입니까? Türkiye midir? 약, ilaç. 약 입니까? İlaç mıdır? 담배, sigara. 담배 입니까? Sigara mıdır? Evet, oldukça basit bir konunun sonuna geldik arkadaşlar. Hadi şimdi hep beraber hem 입니까 hem de 입니다 eklerine örnekler verelim. 책 입니까? Kitap mıdır? 네, 책 입니다. Evet, kitaptır. 커피 입니까? Kahve midir? 네, 커피 입니다. Evet, kahvedir. Aslında formülü öğrenince çok kolay. Devam edelim. 가방 입니까? Çanta mıdır? 네, 가방 입니다. Evet, çantadır. 라디오 입니까? Radyo mudur? 네, 라디오 입니다. Evet, radyodur. Bugün de bir konunun sonuna geldik arkadaşlar. Sizden ricam bu öğrendiğimiz konuları bir deftere not almanız. Ayrıca kendinize bir defter daha edinin. Ona da öğrendiğimiz kelimeleri yazın. Yeni konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.